Ah doktora. Ah. Benim derdim başka bir dert. Ağrıyan yerimi sorma boşuna. Yazdığın reçete değer mi zahmet? Kağıtla kalemi yorma boşuna. Eyle, fayda vermez yardımım. Tıp ilminde çaresi yok derdimin. Her tarafı gurbet olmuş yurdumun. Düşünceme tuzak kurma boşuna. Gönlüm yığın yığın Hasret yüklüdür. İçimde, Tarifsiz bir keder saklıdır. Sökemezsin, Yaralarım köklüdür. Merhem sürün, Sargı sarma boşuna. Dost yolları, Nakışlandı kanımdan. Sevdiklerim vergi keser canımdan. Sükuta muhtaç ayrıl yanımdan. İncitip günah girme boşuna. Aşk koymuşlar ızdırabın adını. Alamadım yaşamanın tadını. Yapacaksan eğer bana yardımı. Öldür. Kurtar. İlaç verme boşuna.